Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akordiyon çanta çalışması yapacağız. Bu son zamanlarda Pinterest'te benim karşıma çok çıktı. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. O yüzden de modelin anlatımını yapmak istedim sizlere. Ben bu modeli yapabilmek için makrome bir ip kullandım. Bu ipi Trendyol'dan aldım. Dörtlü bir şekilde aldığım için direkt tek adetlerin üzerinde etiketi yok. O yüzden size şu şekilde göstermek istedim. Spagetti yarn kek ipini aldım. Ben bu çantayı yapabilmek için kendiliğinden renk geçişleri olan bir ip. Şöyle göstereyim. Bu arada bu ipin her rengi var. Dilediğiniz her rengini bulabilirsiniz. Benim bu şekilde alma sebebim dörtlü alımda çok uyguna geldi. O yüzden ben bu şekilde aldım. Ama siz adet olarak da alabilirsiniz. Yani tek olarak da satılıyor. Bunu da size söyleyeyim. Modelin anlatışına geçecek olursam. İlk olarak bu çanta için makrome ipi ve dört numara bir tığa ihtiyacınız var. seksen altı tane zincir yapıyoruz bu modelin başlangıcında. bir, iki, üç, seksen altı tane zincir çektikten sonra bir de dönüş için bir zincir çekiyoruz ve her zincirin tepesine batarak bir sık iğne oluşturuyoruz. Nereye kadar? Başlangıç yerimize kadar, ilk zincirimize kadar bu şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. Şu şekilde. İlk sıra sık iğnemi yaptım. Dönüş için ne yapıyorum? Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine her zincirin tepesine batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum bu şekilde. Ne zamana kadar böyle sık iğne yapacağım? Bu şimdiki yapmış olduğum sıram ikinci sıra, ikinci sıradaki sık iğnem. Bu işlemi dört sıra boyunca yapacağım. Bu ikinci sıra dediğim gibi döneceğim üç, bir sonraki dönüşte dördüncü sıramı yapacağım. Beşinci sırada farklı bir işlemde sık iğne yapacağız. Onu göstereceğim size. Bu arada dönüşlerde birer tane zincir çekmeyi unutmayın. Şuralarda yani birer tane zincir çekerek dönüyoruz. Şimdi ben dört sıra sık iğnemi yapıp geliyorum.
Evet, şimdi dört sıra sık iğnemi tamamladım ve bir geçiş yapıyorum. beşinci sıramdayım. Bu beşinci sırayı beşinci sıra olarak değil de ikinci kümenin başlangıcı olarak algılayın. İkinci kümenin başlangıcı ne demek? dört sıra yapmış olduğum sık iğne birinci kümemde. Şimdi ikinci kümeme başlıyorum. Beşinci sıra olarak düşünebilirsiniz. Yanlış değil ama küme küme olarak düşündüğünüz zaman kolay kolay hata yapmazsınız. Ne demeye çalıştım şimdi ben bu kısımda onu söyleyeceğim size. Bakın bitirme noktasındayım. Bir zincir çekerek döndüm. Ne yapıyordum ben ilk olarak? Şu şekilde batarak sık iğne yapıyordum. Yani şu alttan batarak sık iğne yapıyordum. Ama şimdi ne yapacağım? Arka ilmeği örüyorum. Arka ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bakın ne yaptım? Şu şekilde değil de şu iki tane ilmeğin arasından batarak arka ilmeği örerek sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Ne demek istediğimi şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra daha iyi anlayacaksınız aslında. Bu sırayı arka ilmeğe batarak sıra sonuna kadar örüyorum. Geldim sıra başına kadar. Ne yaptım burada? Bir zincir çekerek tekrar dönüyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Yani ne yapıyorum? Yine sık iğne yaparak devam ediyorum. Ön ilmeğe ya da arka ilmeğe batarak değil. Aynı şekilde örüyorum. Bakın aynı şekilde sık iğnemi yapıyorum. Bakın göstereyim. Şöyle. Şuradan komple altından batıyorum ve çıkıyorum. Yani demek istediğim bu. Geçiş yerimi yapmış oldum. Bakın şu şekilde katlanmasını da sağlayacak aynı zamanda. Bu şekilde geçiş yerimi de yapmış oldum. Şimdi küme dediğim şey burada ortaya çıkıyor. İlk sıram benim birinci sıraydı. Ne yaptım ben burada? dört sıra sık iğne yaptım. Şimdi bunun üzerine üç sıra daha sık iğne yapacağım. İlk sıramı yaptım şu şekilde arka ilmeğe batarak bu şekilde ilk sık iğnemi yapmış oldum. Üzerine üç tane daha sık iğne yapacağım. Aynı zamanda geçiş yerimi de yapmış oldum. Sanırım şimdi bu şekilde ne demek istediğimi daha net anladınız. Bu kümeden sonra daha net anlayacağınızı düşünüyorum zaten. Çünkü aynı zamanda model de ortaya çıkacak. üç sıra, yani toplamda dört sıra sık iğnemi tamamlayıp geliyorum. İlk sıramı yaptığım için üzerine üç sıra daha sık iğne yapacağım. Bu kısımda da dörtlü kümemi tamamladım. Bakın dıştan ördüğüm yer şöyle, yani arka kısımdan örmüş olduğum yer şu şekilde kabarma olarak belli oldu. dört sıra daha örmüş oldum ve bitirdim. Ne yapıyorum şimdi? Yine bir zincir çekerek dönüyorum. Az önceki geçiş noktamda arka ilmeğe batarak örmüştüm. Şimdi ön ilmeğe batarak örüyorum. Yani şu şekilde batarak örüyorum.
Sık iğnemi bu şekilde oluşturuyorum. Geçiş yerlerindeki mantık demek bu demek. İlk arka ilmeğe batarak ördüm. Şimdi bu geçiş noktamda da ön ilmeğe batarak, bakın şuraya batarak örüyorum. Sürekli dört tane sık iğne yaptıktan sonra kaldığınız yere göre az önceki el arka ilmeğe göre batarak ördüm. Şimdi geçiş yerimde ön ilmeğe göre batarak örüyorum. Bu işlem ne zamana kadar devam edecek? Çanta bitene kadar. Bir arka ilmeğe batarak sık iğne oluşturacağız geçiş yerinde. Bir de ön ilmeğe batarak sık iğne oluşturacağız. Ne yapacağım ben şimdi? Bunu da bu şekilde sıra sonuna gidip üzerine üç sıra daha sık iğne yapacağım. Komple hepsine batarak. Bir sonraki kümeye geçerken bu ön ilmeğe batarak oluşturulan sıra olduğu için bu defaki geçiş yerimde arka ilmeğe batarak oluşturacağım. Bundan sonra çantanın diğer kısımlarına geçeceğiz. Ben çantayı ördüm şu şekilde. Bakın gösteremeyeceğim size açık halini. Ee, uzunlamasına seksen altı tane ilmeği ördükten sonra yanlardan diktim. Kenarlarından şu şekilde katlayarak diktim. Hatta şurada küçük bir parça kaldı. Bunu size göstermek için dikmedim. Mantığını herhalde biraz anlamışsınızdır. Açık bir şekilde bu şekilde katlayarak yanlardan dikmeye başladım. Size bir teknik göstereceğim. O yüzden o kalan kısmını örmedim. Bakın şöyle diktiğim yer belli olmuyor bu dikimle birlikte. Dörtlü kümelerden bahsetmiştim. Bu dörtlü kümelerden toplam on tane olması gerekiyor. Yani nasıl, bu arada ters taraftan diktim. Şimdi size düz yüzünü göstereyim. Bakın şunlardan şu arka ilmekten ördüğüm kısımlar, ön ilmekten ördüğüm kısımlarda bunlar zaten belli oluyor. Ters yüzden örmeniz gerekiyor. Bundan toplam olması gereken sayı on tane. Yani on tane olması gerekiyor. Şu şekilde katladığınız zaman beş tane olacak şekilde olması gerekiyor. Şimdi ben size bunu göstermek için bekledim. Şurayı da komple dikeyim. Ters tarafını yine çeviriyorum. Buradan şu kalan kısmını hem size göstereceğim. Bu arada kulbunu da ördüm ben. Kulbunu da yüz on zincir çekerek üzerine dört sıra sık iğne yaparak oluşturdum. Dilediğiniz boyutta örebilirsiniz. Daha kısasını örebilirsiniz. Çapraz kullanmak için daha uzununu da örebilirsiniz. Kulpta da bir şey yok. Bir tarafını diktim ben. Bu tarafını bitirince de bunu dikeceğim. Zaten burayı bitirdikten sonra size çantanın bitmiş halini göstereceğim.
Bakın dikim de şöyle. Bunda umarım belli olur. Zincirler şu şekilde V şeklindeydi. Başak şeklinde, V şeklinde. Siz nasıl tanımlarsanız artık. Önce benden taraf olan zincirin yine benden taraf olan ön ilmeğinden alıyorum. Arkadakinin de arka ilmeğinden alıyorum. Ve çaprazlamasına dikiyorum şu şekilde. Umarım anlayabilmişsinizdir. Bakın yine göstereyim. Benden taraf olan ve arkada, en arkada olan taraftan. Eğer ön kısımdan alıyorsanız benden, yani ön kısımdan olan ilmeğine batıyorsunuz. Yani şu V'nin ön ilmeğine batıyorsunuz. Arkada da arka ilmeğe batarak dikiyorsunuz. Önden ve arkadan alarak şu şekilde dikiyorsunuz. Bu dikimde e, diktiğiniz yer belli olmuyor. Daha doğrusu daha düzgün bir şekilde görünüyor. O yüzden bunu görmenizi istedim. Şu şekilde dikiyorum. Şimdi ön yüzden tekrar size göstereceğim zaten nasıl durduğunu. Çevirdiğim zaman göreceksiniz. Tersten diktiğinizden emin olun. Başlangıç yönünüz sizin düz yönünüz oluyor. Ters tarafını çevirerek dikin sadece. Önemli olan o. Ve bu şekilde de dikerseniz dikimin düzgün bir şekilde çıkıyor. Evet. Bu şekilde diktim sonuna kadar. Ben şimdi çantanın şu kulbunu da iç taraftan dikeceğim ve size artık çantanın bitmiş halini göstereceğim. Evet, çantamı bitirdim. Kulplarını diktim. Kenarlarından diktim şu şekilde. Katladım, diktim. Kulplarını da yan tarafından diktim. Şu şekilde bir ip geçirdim. Şimdi bu ipin amacını görmenizi istiyorum. Çünkü çok güzel oldu. Akordiyon çantanın adı da tamamen buradan geliyor. Bakın. Çok güzel oldu. Bu ipi nasıl yaptım? Şimdi onu size söyleyeyim. Bakın şu şekilde aynı yerden bir bu tarafa gelecek şekilde bir de bu tarafa gelecek şekilde ipleri aynı yerden geçirdim. Yani büzgü olmasını istediğiniz zaman, ki öyle kullanın zaten. Şöyle çekiyorsunuz ve kendiliğinden büzülüyor. Bakın böyle.
Gayet orta boy. İdeal boyda bir çanta oldu. Bir yumaktan bir çanta çıkıyor bu arada. Onu size söyleyeyim. Her şeyle tam bir yumak çıktı. Kulbuyla, işte kenarındaki ipleriyle falan bir yumağınız gidiyor. Bilginiz olsun. Ben çantamı bitirerek videomun sonuna gelmiş oldum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi ve paylaşmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.